Selamun aleyküm sevgili can dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Bizler de soracak olursanız elhamdülillah iyi canlar. Hoş geldiniz evime, hoş geldiniz kanalıma can ailelerim benim. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz, sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? Vallahi bize de anam geldi, Osman kardeşim geldi. Şöyle evime götüreyim sizlere bir çekim çekeyim canlar. Şöyle. Heh. Bunlar da anam, kardeşim, Bektaşım. Şöyle dayı yeğen oturdular. Ben de mısır patlatıyorum. Şöyle bir çay demledim can dostlarım.
Gelin buyurun gelin. Çay içelim, mısır yiyelim, sohbet edelim.
Gelin. <laughs> Gelin çay içelim mısır. <laughs> Buyurun gelin canlar. Şöyle can dostlarım, ben de mısır patlatıyorum. Bir de çay demledim. Arkadaşlar, kardeşim gelmiş, anam gelmiş. Şöyle otururken bir yiyelim, bir çay içelim dedik. Buyurun gelin yiyelim can dostlarım.
Yok lan.
Ha tamam, iyi iyi konuşun kardeşim, şöyle selam verin. Bektaş ayağını düzgün otur.
Ay sen şöyle.
Açtı mı da?
Açtı açtı.
Açtım vallahi bak.
Selamlar de.
<laughs>
Hoş geldiniz annemin kanalına de. Ay, yine sen. <laughs>
O utanıyor, utangaç ya.
He, konuşamıyor bu.
Ya hasta.
Utanıyor ama utangaç Bektaş.
He.
Dişimi çektireceğim. Doktora gideyim.
Ne zaman?
Az dişi.
Yarın gidelim ikimiz.
yirmilik var ya. Hemen çekmezler ki. Yarın gidemem ki.
İkimiz gidelim.
Yarın çalışacağım. İşe gideceğim.
Yarın iki buçukta bana çiğitti. Çağırdı doktor.
Bir randevu alayım da bana bir diş taksın doktor ya. Onun sökünce hemen yerine takamaz bir dişi.
Daha hemen olmaz.
Taksa iyi olur aslında ya.
Benimkine kaç ay oldu? Dört ay oldu. Daha tamamlayamadı vallahi.
Ne anne?
Dişçi.
Ha.
Gic takıyor. Çok gic. Ama bir hasta biz diyelim ki oğlum kaç tane hastası var adamın.
Diş, diş hastası çok ya. Diş.
He. He.
Video açığı da unuttum.
İçi açık. Hele şerefsizler.
Hayır inşallah ana, bu ne la? Andılar beni.
Selamünaleyküm arkadaşlar de.
Dedim ya.
Vallahi beni andılar ana.
Konuşma, niye konuşmuyorsun telefonu?
Ne konuşayım al ne ablan gelsin de konuşacağız.
E?
Konuştur. Ne konuşayım yalnız başıma.
<laughs> Sana mı?
He.
Hı. Şurama otursam, şu oracık tripodumuzu çekeyim.
Şuraya
Ayaklarım dondu la.
Kapıyı şöyle ıcık örteyim.
kapıya doğru.
Dört ayağım.
Ha. Açtım geri.
Hı.
Heh, açtım kız.
Usul usul açıyor kapıyı.
Misiri de getireyim, misir patlattı.
Yavaş.
Nako.
Barışlarından işte geziyoruz köyde.
Vallahi.
Ramazan buraya geldi gitti hemen.
Çarşıda bak. Bak bak çarşıdalardı beraber Barış'la ikisi.
Ne anne?
Ramazan diyorum buraya hemen geldi hemen geri gitti.
Ben de çay içiyordum kahvede.
Vallahi.
Valla.
Onun ikisi iyi hava tutuyor Ramazan'la Barış'ın.
Hmm.
Benim yanımdaydı Ramazan, çay söyledim bir.
He.
İçtiler gittiler. Fıs fıs.
Ya. Hava nasıl soğuk.
Kış geldi ya da soğuk olacak.
Daha ne kadar yağar.
Yok.
Bekleş, hava nasıl soğuktur.
Şu rüzgar acı kar rüzgarına benziyor gibime geliyor.
Kıştayım oğlum,
Kabayla soğuk.
Valla kabayla esiyor. Kar getirir bu.
Kar getirir.
Kar gelecek.
He.
Yolda. İnşallah yağar.
Hı hı.
Yağsın da Bektaş çalışmaya gitsin.
<laughs>
<laughs>
Ne alakası var karıyla çalışmanın?
Niye?
Hı.
Buralarda sezon kapalı olur. Sezonu kapatırlar.
İzmir'e gideceğim yarın. <clears throat> Yarın mı yarından sonra?
İzmir nereye? Bornova'ya mı?
Bozkoy'a.
İzmir Bornova'ya mı lan?
Vallahi bir pakır misir oldu yiyeceğiniz. Bunu bitirdiniz mi bir diğer getireceğim.
O az olur.
Niye orada kavur patlattı?
<laughs> Yavrumu cicik attıydım anne. Vallahi bir pakır oldu.
Mısırı iyiymiş. Nereden aldın?
Ş- kimden aldıydım Bektaş o gün? Ramazan abiden mi?
Misir'e mi?
He?
Getir getir.
He.
Hı, Ramazan abiden aldım.
Dök de yiyelim hadi. Oy da yiyelim.
Tamam kardeş getiriyorum.
Hadi şunu.
Ne? Misir'i mi?
Akşam nereye gidiyorum Barış'tan abici arasını almaya?
Lan şeyi konuşun.
Dedim.
Ay iyi konuşun lan, video çek.
Bir şey yok ki bunda, bir şey yok ki.
Tamam da şeyi ne yerim kardeşim, bundan nereden ceza alacağını bilemem, aman diyeyim.
Ee,
Dur çık abi, çık ha. Şöyle koyayım size.
Dayım onu diyor.
He dayım bilmiyor bu işleri de.
Öyle.
Bundan nereden ceza alacağını bilemem kardeşim vallahi.
Öyle mi ya?
Öyle. <laughs> Öyle öyle.
baban geldi mi ki?
Yok yok.
Bunu niye koyuyorsun kız?
Sabah.
Anam şeyi sehpasız mı yiyelim?
Öyle Ama ne ben şurada.
Akşam akşam yazıyor. Emmoğlu git tamir ettir ya.
Akşam ben geleceğim de ki soğuk değil çıkmadım evden.
Niye?
Vallahi soğuktan yürüyorum iyice.
Hı hı. Ne bak. Bektaş'ı yurt dışına götüreceğim.
Ha.
Evet.
Benim askerlik var ne?
Hiç hasta var mı ki şunların?
Kuveyt'e. Pasaport.
Kışı Cem demiş bak buna.
On bin, on bin lira lazım ama.
Pasaportunu çıkardım. Çıkar.
Bektaş'a de demiş.
On bin lira lazım, on bin.
Bektaş'a dedim ne bileyim vallahi bilmiyorum.
On bin lira lazım anne.
Babana demiş Osman pasaportunu çıkarsın da götürür Osman'ı
Anne bu telefon
Ne oğlum?
diyor.
bu telefon hastalamış beni.
Ne diyor? Nuri'm hastaladıysa benimki de yakın hastalığı olur.
Ona, ona Google'dan, ona
O benim öbür telefonu kullanacak.
Yapacak bir şey yok.
Google'dan girmeyeceğim.
Hep aynı.
Telefonlar da pek ucuz da iyi.
Yedi buçuğa aldım,
He, nasıl da bağlı vallahi.
Ha.
dörde geri satarım uşağı.
Almaz ki.
Kim almıyor?
Şurada ben kırışayım.
Evet tabii.
<laughs> Şuraya da ben oturayım arkadaşlar.
Alır.
Gelin. Heh.
Çayımız hazır. Buyurun gelin.
Çayımız hazır.
Çayımız hazır, mısırımız
Mısırı
Mısırımız
hazır.
patlattık.
hazır.
Ay.
Evlerde mısır neydi? Yok gayrı. Kış geldi gayrı onlar alınacak.
Merhaba.
Geçen aldırdım ben de Bektaş'a.
Acaba mı gideceğim?
Şöyle yapayım dur.
He.
Ee, Emre mi?
Sakalı keseceğim ya. Çok büyük.
İnşallah o günleri de görün oğlum bir de.
Boş ver lan, ne yapacağım?
Ne günlerini?
Sakal kesme günlerine.
Siz ne konuşuyorsunuz da? Siz ne konuşuyorsunuz ben de ondan diyorum işte.
E, sakalımı keseceğim şimdi.
Tamam, ne konuşuyorsanız ben de ondan diyorum.
Kardeş mısır yedik.
<laughs> Allah yarabbim.
Ne konuştuklarını da bilmiyorlar.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Tuz yok mu kız?
Tuz mu? Ben içine attıydım.
Hiç yok içinde.
Ne yapacaksın tuzu oğlum?
Vallahi içine attım. Attım lan vallahi anahtar da attıydım.
Tuzu olmaz ki.
Evde var yerin bir, yin bir diye koyayım geleyim bak. Ben yiyemiyorum bunu.
Nereye?
Dokanıyor bana. Ne bu bana?
Hem de <laughs> boğazıma takılıyor şeyi.
Kapıyı.
Kabı.
Kavçığı diye.
He.
Kapçığı he. Heh.
Zaten de iyiymiş.
Kasım ta eve inişi gittiğimde aldıydım.
Çok.
Şu da iyi he, o da değil.
Orada çekmedin mi?
He.
Hı?
Orada.
Hı?
Çukuladım. <laughs> Çayımızı da dokuyayım gayrı, bu da çoktu.
Aha. Oo.
Haberim olsaydı bir kek çırpardım kardeşim sana. Osman.
Hey.
Şu telefon işini bu koy hele Bektaş.
Hı.
Cezanemi alır.
Telefonda ne cezası alacağım?
Anam vallahi elinde oynayıp duruyorsun.
Telefondan ne cezası alacağım hacım kız?
Osman haber etseydin diyorum bir kek ne çırpardık vallahi kardeşim.
Tek mi?
He.
Ne yapacaksın beklerim. Bu ara.
Ha?
Daha sen tepsi diyor sanki bu.
Ha.
Evet, tepsi diyorsun diye geldim vallahi buraya.
Ne tepsisi lan?
Vallahi.
Vallahi tepsi, sinir, sinir gibi bir şey gördüm.
Anam ne tepsi? Nerede?
YouTube'da.
Git anam vallahi içini ne etmedik tepsine anası olmuş.
Fazla mı ettim bugün?
He çörek tek iki tepsi.
Ee,
Ben gördüm kız bu
on, on,
He
çörek diyor.
ben de onları çek, şey sandım kız.
iki tepsi oldu tek iki tepsi. Onda sabahına çocuklar kahvaltıda yedi.
Osman çöreğe gitmiş ablan yok.
İki mi üç mü var getireyim de ye.
Yok kız.
Vallahi.
He lan çayından iç.
Hmm.
Getireyim lan. Bir de bir şeyler getireyim şuraya yanına ya neyim ye.
Yok yok yok.
Hmm.
Çörek getir getir bazlama şeyle gitsin çayıyla.
Yok yok.
Getireyim kardeşim vallahi. Yo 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 dedin var ya.
Çayımı da içerim.
<clears throat> Bir diğer derim ya. Sabahları yoğuruyorum taze taze, ben öyle şey etmiyorum.
İyi işte.
Soğudu mu ben sevmiyorum.
Hmm.
Taze taze diyorum. Ne konuşuyorsunuz siz? Yine aklınızdan ne geçiyor?
Hı?
Aklınızdan gene ne geçiyor?
Annemin perdeleri var ya, tarihi perdeleri.
<laughs>
Onları satacağım.
Ee, nerede
Onları diyor.
Anne.
bulacağım kızım sen o perdeleri?
<laughs> Sandıktadır Osman, başka bir yere gidemez.
E başı arka şeyde o.
Torbaların torbaların içinde.
Annemden nasıl iyi bakıyor Osman. Anne hiç kullanılmadı mı?
Kullanılmadı değil kız, onlar tarihi eser.
Tamam da kullandı mı?
Kullandım ha kız.
Kullanmadı hiç iyi sıfır.
Kullanmış.
İşlemeli iyi onlar.
Sanki öyle diyorsun da videoda görünmeyecek mi?
Aa.
Öyle ettiğin.
Çiçekli neyle kız?
Biliyorum anne, eski perdeler.
Evet.
Ee,
Şeker ölür zaten.
Onlar şimdi adamlar şey diyor.
Aman diyeyim kardeşim demeyin onlar ince tarihi eser oldu. Anama ne bir şey derler.
Şeker yok.
<laughs> Ne ya ince bir milyona neler oluyor anam.
o çapıt kız.
Kız sen bilmiyor musun? Tarih oldu tarih.
Hmm.
Ben de bilmiyorum da bunlar diyor. Tarih olmuş yani.
İyi.
Yok canım.
Ne şunu?
Şeker mi istiyorsun? Şeker attan bekle hadi lan.
Hadi lan oğlum hadi. At paşam, anasının kuzusu.
At seni Lübnan götüreceğim at.
Ciğerimin köşesi.
Anam anam dedi.
<laughs> Küçükken zaten öyle severdim kız.
Öyle severdi ki.
Bu cücüydü bu.
Eyvallah.
Ekmeğini yiyorsunuz yani.
Osman bir gün Bektaş okula gidiyordu.
Al.
Bu da niye öyle ya?
Anne kote, do kote doydum, kote koydum.
Bacını.
Okuldan geldi koteyi yedi. Kalan deneleri de cebine doldurmuş.
Cibine <laughs> okula götürüyor.
Ondan sonra baktıydık cebinde kote var. Oğlum bu koteyi niye cebine doldurdun dedi. Bunu da sonra yiyeceğim dedi.
<laughs>
Hep doldurdum sulu koyduğu gibi.
Ya.
Cibin ne oldu?
Sulu koteyi cebine de ne bileyim işte bulaşık oldu.
Bulaşık oldu.
Hep battı gibi.
Çocukluğu.
Bunlar çocuğun sadece şey yerdi kız.
Çimen.
Bulguru ne cibine doldururlardı çorbada bulguru.
Kız. Eyvallah. Mercimeğe, bulguru, nohudu.
Ee.
Vallahi sadece ciplerine koy illeri de. Bir tecik fazla dokmuşsun da geri döktüm. Teli olmasın.
Vallahi.
He, hep ciplerine doldururlar.
Geliyor.
Hı hı.
Biraz biliyor musun sen?
Ne?
Ama işte.
Hı.
Çocuğun öyle olur. Ne?
Aklı irmiyor.
Öyle katmeri derdik. Katmeri ne ben anamdan çalar çalar yerdim.
İki üç gündür.
Giderdik katmeri şöyle kayardık.
İki üç gündür Bahar canlı yayını öğretmeye çalışıyor. Bir türlü yapamadım.
Yapamadın mı?
Yapamam anne onu.
Böyle de yaparık bazen.
Anne biliyorum tamam iyi oluyor. Olur da belleyemem ana. Belleyemem. Kafama.
Bana gösterse ben yaparım herhalde.
Vallahi keşke gösterse anlayabilirsen anne ana vallahi bak.
Ama anlayabilsem.
Kavam almıyor. Bir türlü aldıramıyorum yani. Hiçbir şey aldıramıyorum kavama. Kavamın içi öyle dolmuş ki hiçbir şey almıyor.
Azıcık boşalt o havayı.
Boşaltabilsem elimde olsa zaten hemen boşaltacağım da boşalmıyor.
Havayı şu incecik bir şeyi belleyip duruyorum. Bir aç şöyle be.
Ana aç şöyle gidiyor bak.
Vallahi ne oluyor?
Atabilsin.
Hangi birinde içinde durutacaksın kafanı?
Ben de istemiyorum içimde durmayı, kafamda durmayı ama atır mı? Atamam aha. Tamam.
Evet.
Hüseyin dayı.
Abo kapı. Kapı bak hele ben görünüyor mu?
Ben nasıl geçeceğim? Sen geç de aç kapıyı.
Ben görünüyor mu?
Kim o şey mi? Hüseyin mi?
Hmm.
Hüseyin'in sesi kapıyı aç diyeceğim. Çiğ ben görünüyor mu diyorum kız.
Hmm.
Ya Rabbim.
Şuna doğru çıktı kız onu.
Anne bura tam yeri de ondan. Abo, abo evimi dolduruverdiler. Bana kuş mu yeter?
Kardeşim de anam da.
Kardeşlerim, evladım, canım evlatlarım, kardeşlerim. <laughs> Canım anam. <laughs>
Yeğenim. Aslan Arkadaşlar.
Bir de Hüseyin kardeşime koyayım da bilsin misin?
Hı.
Selam ver Hüseyin kardeş.
Kardeşlerim, kardeşleri.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Arkadaşlar.
Seni soruyorlar Hüseyin öyle vallahi.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Ha?
Umarım.
<laughs> Varım.
Annesiyle Hüseyin üç dört gündür göremiyorum.
Gelin çay içelim arkadaşlar.
Al kardeşim.
Hep beraber.
Bacım hazırlamışlar.
Osman sana da koyuyorum yine. Bunlar bitsin, çiler.
Beraber mısır yiyelim, çay içelim.
Hmm.
Vallahi görüyorsunuz ya.
<laughs> Biz de böyle de.
Bir de böyle.
Sen yağmur mu atıştırıyor diyor.
Bektaş'a da koy. Yok.
Kar geliyor diyor.
Bektaş bitirin bunları, tamam.
Kar geliyormuş.
Gelsin kardeşim, gelsin. Allah'ım büyüktür, ne örelim.
İyi kaldı.
Keşke yağsın ya.
Vallahi keşke yağsın.
Adam
Bereket kar, bereket.
Ne yapsın ya? İyi.
Millet toprağa, kuru toprağa attı tohumu.
Allah bereket kardeşim.
Bazı yerler bitmiş anne.
Orta olan yerler bitti.
Kardeşim yağsın.
Ekinler oraya.
Kuru toprağın içindeler öylece durur.
Ee,
Heh.
Ne şunu? Yanını aç.
Şunu.
Hı.
Tripodu bir türlü kuramadım. Öbür tripomu, tripodumu
Baban dedim annem orada mı diye.
He.
yitirdim.
Ben dedim burada dedim.
Ben de şöyle paşamın yanına kırışayım yine.
Ne bardak temiz mi?
Oo,
Temiz mi bardak? Evet.
Eh, temiz kardeşim dur dokacağım.
Temiz mi bardak?
Benim paşam.
İşte temiz de, de değil gibi ya.
Ha, çay yoktu orada.
Ha.
Fazla doldurmuşlar.
Yarın vallahi fazla dokmuşsun kardeşim.
Temiz diyor.
Anam bizim kardeş de vallahi kardeşim sana şey kötü bardaktan içireceğim.
İyi içelim.
<laughs> Fazla dökmüşsün kardeşim da. Geri çaydanlığa döktüm. Bak ben ne dedim? Hüseyin az önce buradaydı.
Ee,
Ben içmem öğlenleyin içtim dedi.
Babam gelince ben de geldim.
İçim bir doğru vallahi dedim ki kendi kendime. Icık sonra Hüseyin gelir.
Bir mantar buldum, bir de teneke buldum.
Vallahi Hüseyin boş kalmaz.
Burada.
Vallahi iyi.
Burada buldum.
Şuraya koy bir sehpamıza kardeşim, şuraya koy.
Ne atacağım?
Nerede orada?
Hı, koy sehpa.
Yok kapı yapacağım ya.
Kubilay da yiyememiş yazık mantarı.
Niye?
Mantarlar burada büyük iyi yani.
Kaza yaptılar ya, hep dağılmış yollara.
İyi.
Ola mı dökülmüş?
Ee,
Bunda mantarlar iyi. Ne pişireceğiz diyor.
Abi bana baksanız anam biriniz bir kız.
Tamam.
Kolay dayı olan yok mu?
Görünün kız.
Ben görün gibime geliyor.
Görünün.
Ne bileyim.
Bak ben şuna bak da.
Tamam ne pişirecek diyor.
Oğluma bu usulca kalk
Hı?
Görünür lan kamera,
lan.
Akşam.
görünmezsen.
Bara yemek diyelim.
Telefon şu tarafa bakıyor.
Vallahi bilmiyorum ben.
<laughs> Esas mı?
Çorba pişirin milyane var.
Kamera yanında görünür.
Hüseyin kardeşim sana bir şey diyeyim mi?
Öyle.
Usulca şuradan bir bak ben görünüyor mu? Kalk kardeşim.
Kalk bir bak.
Sen kolaydasın. Şuraya koy çayını kardeşim, şuraya oğlum diyeceğim.
Bak diyorum oğlum bak.
Koy şuraya kardeşim de bir bak.
Bak diyorum.
Haydi.
Şuna koyayım.
Öldü.
Bak bakayım ben.
He koy da bir bak.
Yakaladı.
Ha şöyle bir bak bana.
Bakılma da.
Bak bak.
Yok.
Usul bak.
Görünüyor, görünüyor.
Tamam otur kardeşim sağ ol teşekkür ederim ha.
Görünüyor.
Az sonra duvara vururum ben gitarla.
Hüseyin'i de kameramanına alıştırdık.
Hı.
Anamı da dünden alıştırdık.
Tam görünüyor vallahi.
O işi bil, yapan her işe alışacak.
Bir şu canlı yayın açmayı bilemiyorum. Her şeye kavam çalışıyor çalıştı.
Hmm.
Ama şu canlı yayın açmayı beceremiyorum.
Anca becersin belli kadar.
Bahar'a diyorum ki sen bana tek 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 diyorum ki ya da yazayım.
Abla. Abla.
Öyle gireyim diyorum.
Öyle.
Mantarlar hep şöyle şöyle el gibi.
Mantar,
Esas mı?
Vallahi
Nerede ya?
mantar buldum.
koca koca.
Nerede?
Akşama yumurtalı mantar yapacağım şey.
Evde.
Pişirdiniz mi?
Yok.
Çok mu az mı?
Kız kız.
Hı.
Az az.
Bonuz. Çok olsa sana da getirirdim.
Ben de çok çok sandım.
Az kız.
Ya, alırım ya parayla alırdım.
Bir de bunlara yeter.
Pişirin. Onu bir tepsi fırına sürün. Bir kupüledin valla.
Sen de ye.
Sen de iyi gel he.
<laughs>
He. Valla.
Oy, anne benim kafam ağrıtıyor mantar da ben şunun için, bektaşın için.
Benim de midemi bulandırıyor.
Niyeyse hem midemi
Bektaş değil kız.
He.
bulandırıyor hem de kafamı
Tepsiye,
Ne?
ağrıtıyor.
He.
tepsiye koyacağım.
Bana gelmiyor. Ama Bektaş pek iyi.
Sobaya süreceğim.
Mantarı mı?
Vallahi akşam size uçabilir bu da akşama. <laughs> Mantarı duydum.
Ben közlemesini seviyorum. Normal gezim
Şimdi.
Oğlumuz yaz günü olur şey. Bu da köz hani közde, közleme var ya onu seviyor.
He.
O yazın olur.
Ateşte.
Daha yanında.
Alex ne diyor ki Hüseyin sana mı? Kediniz var.
Kedi var ya.
Kedi kedi.
Kız buraya geldi mi kedi de geliyor.
Hüseyin geldi ya. Kedi arkasından geldi. Sizin kediden hiç hoşlanmıyor.
Hayır kediden hoşlanmıyor.
Hı. Ama bunu ne olacak? Biz bunun zincirini şu yanına bağlayacağız.
Bektaş.
Çadırımı yırtacak anne.
O vakit bu yana çakıyor.
Çadırı şöyle ediyor ayaklarıyla.
Kim?
Şurada gidiyor ayağına.
O vakit bekleş.
Bizim Alex.
Şu yana çakıyordu oğlum.
Yırtmaz.
He
Niye yanına?
Öbür tarafa.
oğlum vallahi çadırı yırtacak. Odunlar neyim hep boşa çıkarmış.
Hep dağıtmış bu yana odunları.
He hep çıkarmış boşa.
He. Gölgeninden korkuyor ama gece karanlıkta.
Odunlar ne?
Kim? Vallahi korkmaz.
Yok yok.
Sen ne diyorsun?
Değil mi?
Ökkeş.
Kopya değil.
Yanlar, ha,
Ha ben de Bektaş anlıyorum. Aman kopya anlıyorum.
Ökkeş, ökkeş.
Kim vallahi?
Ökkeş kim ya?
Aa, yine onu diyor.
Abi.
hmm.
Vallahi korkutma etmiyor. Çok iyi vallahi.
Sabaha kadar yürüyor.
Bekçi gibi vallahi evimizin bekçisi.
Acayip keskin.
Vallahi çok adamdan iyi. Vallahi bak.
İyimizin, iyimizin bekçisi olur.
Al Osman şunu da iyi lan. Benim dişim kesmiyor. Al.
Bu değil lan.
Yi Osman, Hüseyin tok, böylece koyuyor tabağına.
Al oğlum şunu.
Lan.
Tabağın üstüne öyle.
Tabağın üstüne koyuyor.
Hı.
Diş olmayınca hiçbir şeyin tadı yok. Vallahi diş, dişinizin kıymetini bilin.
Bizim bugün ha ıcık şey vardı dün. Tavuk haşlaması yaptıydım.
Ya. Havalar soğudu.
Soğudu, kış geldi kardeşim.
Ya kış geldi abi.
Abidir. Hüseyin'in şu şapkasından bir hoşlanıyorum ben.
Buna niye böyle dikiliyor lan?
Dur kız açma açma kız, nasıl hoşlanıyorum
Ya dikiliyor ya.
Hı?
valla. <laughs> Hüseyin bu eskiyince aynısından bir diye bul al.
Dikiliyor lan. Ben biliyorum
Vallahi nasıl iyi oluyor Hüseyin'e
Hüseyin'in şapkası iyi olur.
ben bulurum ya.
bu. Aynısından al.
Kışa bir diye alalım sana
Ben
He.
şapka.
bulurum ben.
Bunun aynısından al.
Oldu mu?
Şöyle telefonlar ne satıyorlar iyi?
Pazarda satılıyor he.
Öyle mi Bektaş?
Ee,
Ne?
Şöyle telefon ne satıyorlar?
pazarda satılır tabii.
He.
Hmm. Telefon kötü.
Ya Kadir.
Vallahi geçenlerde telefonuma bir bir şey oldu da ödüm sıktı bozulacak değil.
O
Kamerası çekmedi. Üç dört gün çekemedim.
Şu şeyi atmadığında
He, üç dört gün çekemedim. Dün Ayşe geldi.
bokmuş senin telefonu.
İki üç tane kamera şey ettik. En sonunda bunu ıcık iyi oldu.
değiştirdik ya.
Amerika'ya gider böyle.
At yavrum madem bu, bu işi ekmeği bundan yiyorsun. Kunda at. Ya.
Ziyade olsun.
İşlem kardeşim vallahi.
Yeter. Kafi.
Çay var vallahi. Hüseyin bu çaydanlığı bitireceğim.
Kafi kardeş.
Ben de içmem bundan başka.
Geçmişlerin ağzında bulunsun diye.
Hüseyin çay.
Abo bak hele bir kardeşimi görüyor musun?
Değil mi kafi?
<laughs>
Nuriye derini bir hız kap kızım.
Geçmişlerinizin ağzında bulunsun diyor.
Demirimiz yok.
Hüseyin'e bak hele Osman'a.
Hüseyin'in takipçileri soruyor mu?
Abo vallahi nasıl hoşlanırlar
Ziyade olsun diyor.
Nevşehir'de.
kardeş.
Geçmişlerin ağzında bulunsun.
İkimizi ikimizi sorar.
Kardeşimden vallahi pek hoşlanırım.
Düğüne gelen, düğüne gelen soruyor mu düğüne gelen abi?
Aman kız demin ağız tutmuyorsun da anne işte.
He.
Hüseyin'den iyi anlaşıyor ama.
Nevşehirli.
İyi anlaşıyor lan Hüseyin senden.
Diyor.
He Nevşehirliydi onlar.
Adı neydi onun?
Vallahi kardeşim unuttum.
Adını sormayı
Adını unuttum ya.
Nasıl ileridi vallahi şuradan Bahar'ımın kınasında çıkmış
Anne bir de şuna dur ya.
Valla düğüne geldiler.
gelmişlermiş.
Düğüne
Gel, gördüm.
Geldiler Allah razı olsun vallahi.
geldiler he.
Gel lan.
Hı.
Adam parlament
Gel gel.
Babu
düğüne geldi.
Takipçilerimiz hep iyi.
dur dur dur.
Allah razı olsun.
Buralar şeysin.
Frenleme yaptılar.
Allah razı olsun adamlar.
Ee,
Gerçekten iyi insanlardı. Vallahi bak.
Düğüne geldi valla.
Vallahi illerde öyle bir iyiler çok ki ekmek çarpsın.
hep iyiler hep.
Ben şu YouTube'umu açınca anladım vallahi. Şu kimin idi?
Ne var lan?
Şu anamın.
Şu benim.
Şu senin.
Şu benim şu.
Anne bu bardak senin herhalde.
Kızım yok.
Biri benim onunkinin.
Şu benim bak tapla.
Ha şu Bektaş'ın, dur dur şu Bektaş'ın.
Tapla da benim.
Kafadan aldı.
He şu Bektaş'ın.
İçtiğiniz çay bardağına bir de kaybedeydiniz.
Şu senin. <laughs>
Ben de.
Vallahi.
Şu benim ha.
Hı? Kızma hala.
Şu
Tamam.
Ya
Vallahi bak.
kaşığımdan bilir, taplamdan bilir.
Bardaklar karışmış.
Basmacı.
Taplamın şurası şey gibi,
Osman Allah'ınızı
Ben bir şey
kara gibi.
severseniz
yapmam ya.
dur ya böyle.
şu telefonla oynayıp duruyorsunuz, bir şey olursa karışmam bak.
Onlar bizim şey, videoya bir şeyimiz yok.
Ne olacak? Ana.
Allah'ın inayetiyle yani.
Zaten bundan son bir şansım var. Tek bir şansım kaldı.
Hı.
Ne şansın?
Nuriye'nin köy hayatından iki üç kere ceza aldıydık işte ta ilk açtığım sıralar iki kere, bu üçüncü son.
Ee.
Bu muydu?
Hmm.
Az bir fisir demeniz duyuluyor ora.
Bir şey yapmam ki.
He de hani az bir fisir demeniz.
Barış giderler aslında.
Sen ne ordun ya kardeşim? Üstü.
Kim ben mi?
He.
Ne bileyim.
Bu bol boşudu.
<laughs> Ne bileyim.
Geziyordum ben bu.
Gitti burada topladı.
Vallahi
Bir
Bir tane dem
dur.
çilimde mantar bulmuş.
Durmaz bu.
bir tane demir buldum. Bir de bir, bir de yeter mantar buldum. He.
He.
Eyvallah iyi kardeşim.
Orada
Bayağı var değil üç kilo.
Dün de satmış.
Üç kilo vardı kız.
Dün satmış, evvel gün satmış.
Abla.
Hı.
Üç kilo vardı.
Eyvallah.
Dün işe gitti, işten, işten geldiydi, mantara gitmiş.
İşten geldim mantara gittim. yüz elliye sattım.
kapçı var ya, benim de dilimin üstüne takılıyor.
Şuraya damağına.
Dil damağı işte. Nasıl huylandırıyor adamı?
He.
Gıdıklar o.
Gıdıklar iyi, gıdıklar durur.
Hmm.
Ben işte o yüzden yemiyorum.
<laughs>
Hem de şey ettim mi kafam ağrıyor benim.
Daha ben de yemem bir diye mısırı. Çok yedim ya. Akşam yemeği alayı yiyemezsek.
Yarın da şeyini yiyelim, haşlamasını.
Ama daha o zamana acıkın da.
Bir diye iyi iyi.
Yarın da haşlamasını yiyelim, dolaba koyduydum.
Misir mi abu ben buna şeker atmışsın bir diye atmışsın.
Ya.
Bir diye atmışsın yani.
Dök de bir diye doldur.
Pekmez gibi olmuş Hüseyin.
Çok bardağı döküyor, bir diye doldur üstüne.
Var iyi iyi.
Osman senin iş mi o?
İki bardak içtim ben yeter.
Dokuyayım mı kardeşim, çay var.
Ben kahvede bugün çok çay içtim ya.
Al.
Aman bir ele
Bunu dokuyor.
Aşağıda.
kardeşim, bir ele valla. Pekmez gibi olmuş.
On gün görünmeyip de çarşıya indin mi adamlar hoş geldin diyorlar. Sanki şeyden geldi.
Şeye gittiydim diyor.
Almanya'dan.
Aman aşağı inmek, çarşıya inmek çok mu iyi bir şey? Otur evde valla. Bektaş hiç inmiyor yavrum.
Bu nasıl iyi vallahi.
Vallahi Bektaş da inmiyor anne.
Aşağı mı iniyorum anne ben sanki iş çalıştım mı?
Ha, şunu diyorum, hiçbir yere gitmez, bir şey etmez.
Osman da inmiyor, Barış da inmiyor.
Yakan büzülmüş oluyor.
İş inmiyor işte çarşıya.
Ha.
Ben aşağı inmiyorum, şeye iniyorum ya.
Vallahi Bektaş da size çekmiş. Gidiyor hemen beş dakika sonra bir hani işi varsa çarşıda, bakkalda.
Ben şuraya gidiyorum kız. Bak hele.
Oraya gidiyor, geri geliyor hemen.
Aşağı iniyorum şuradan direkt.
Sen de zaten yazıda ama seni bir gün canavarlar yer.
Yazılara o şeyi topla
Vallahi bunu bir gün canavarlar yer.
odun
Dilkiler ne yanına geliyormuş.
teres getiriyor.
Ha!
Vallahi yanıma geliyordu.
Osman. Ee,
Teres getiriyor.
Gel geldi dedim diyor, yanıma geldi diyor.
Abu.
Ne buldum getiriyor. Bak hele teres.
Aman a kardeşim
Hani
Ne buldum getiriyor.
oralara.
canavar. Canavar adama dokunmaz.
Ya.
Ne buldum getiriyor oraya.
Acıkmadığı sürece.
Acıkınca da ama bitirir her tarafı.
Üç dört tane canavar adam bir adama şey demez ki ya, iki tanesi
<laughs>
Bizim buralara da iner iyi kışın.
Ne buldum getiriyor.
iner.
Hiç görmedim ben canavar.
İner. Ben de görmedim. Dışa çıkmam ki.
Ama tavşanla şeyi görüyor tilkiyi.
Tavşan bir gün Osman taşına kadar indi geldi.
Ama
He.
Babam bir kopuyor tutayım diye
Ne işin var?
Baban ta, ta şeye gitti, Göktaş'a gitti arkasında.
babam düştü. <laughs> Düşmüş bir de koparken.
Tavşanı nasıl yakalayacaksın?
bir gidiyor,
Tavşan kaç,
Şeker nerede?
bir gidiyor.
tavşan kaçar.
Gidiyor duruyor diyor, yanına doğru yaklaştım mı nasıl gittiğini bilemiyorum diyor.
Bugün gördüm ben.
Kaçar.
Bugün gördüm anne.
Hı?
Kayanın altına köpek, köpek kadar.
Tavşanı mı?
Nasıl gidiyor ya?
Tavşan mı?
Abu.
Kocaman. Allah'a bak.
Yakalayadın mı?
Yakalayamam ki. Nasıl yakalayacağım? Nasıl gidiyor?
Babam düşmüş kopacağım diye ardından.
Nasıl gidiyor apali? Yakalayamadım ha.
Yeter Bektaş, yeter oğlum, yeter, bardak kırıldı.
Hı.
Sakalını gayrı bir kes daha.
Ya aman.
Büyük babam da kızıyor.
Şuna bak kız.
Bir de sakal koymuş küçücük bacıyla de.
Sen daha kaç yaşındasın oğlum? Kara kara da sakalı var babamın, bak hele paşa.
He.
Sarı ne karası.
Vallahi ıcığı kara ıcığı boz.
Dayım ile çekmiş.
<laughs>
<laughs> Osman dayına çekmişsin.
Dayım gelinki de sarı.
Benimkinde kırmızı da var, ak da var.
Kırmızı ne yalan.
Kına yakmış gibi kız.
Kırmızı sakal.
Allah Allah.
Baksana sakalı benim kırmızı.
Niye öyle ki?
Vallahi aynı kına yakmış gibi.
Allah'ın yarattığı işte.
Hı.
Saçtan saç dökülüyor, sakal çoğalıyor.
Ee,
Vitamin noksanlığından dökülürmüş saç.
Yok ya.
ayağım nasıl olmuş?
Vallahi bu zamanın televizyonda dinledim.
E, vitamin noksanlığından mı?
He. Vitamin noksanlığı oldu mu saç dökülürmüş.
Yani biz de vitamin görmüyorsak.
Ha, bilmem ben oğlum öyle diyor.
Esas da. Ama ben şöyle, ben mandalin gibi, elma gibi şeyleri hiç yemiyorum hiç.
Serpil de yemiyor ama ben nasıl severim vallahi.
Neyse. Sevmiyorum anne vallahi. İşte şunları içiyor.
Ben
Zaten bunlar da
ben yerim.
Aileden herhalde ya.
zarar. E?
Aileye saç dökülüyor.
E. Saçım hiç dökülmüyor.
Aileden gelme bir şey diyor.
Aileden gelme bir şey.
Benim saçım hiç dökülmez de bizim bacınınki de dökülüyor.
Onun şurası aynı <laughs> kel kavabı olmuş şuraları.
Dökülüyor saç. Kim benim mi?
Kız öyle deme kız. <laughs> Duyar da kızar sana.
Ondan duysun vallahi yazık.
Kim kim?
Dökülüyor.
Bacığınla şuraları iyice
Bacımınki de dökülüyor da.
Benim kava mı?
dökülmüş yazık.
Benimki dökülmüyor ama işte ağırdı.
He.
Hani benim kava mı?
Ablam, Serpil ablam.
Burada. Benim burada bak.
Hüseyin'inki de döküldü, onunki de döküldü.
He.
Barış'ınki hiç yok.
Benim burada yok bak.
Daha Barış bunların küçüğü.
Hepsini. O, abi kokanın hiç kalmamış.
Diri diri bak.
He, Gökhan'ın hiç yok, en küçüğü.
Hiç yok hiç.
Diri diri bak bak şuralara.
Ya bu saç işi ne
Üç aydır,
Şuralara bak.
alakası yok ki ya yaşına.
üç aydır gitmiyorum da vallahi nasıl oldu ne oldu ne bileyim.
Allah'ını.
Buralar yok.
Yaşına alakası yok ki saçın ya.
Görüş günü de bilmiyorum.
İşte onu bilsen giden.
Görüş gününü bilebilsem gideceğim.
He, bilemiyorum.
Yengenle niye gidiyorduk? Yengenin oğlu açığa çıktı. Ondan sonra gidemedim.
Şimdi onunki nerede yengeninki?
Bizi kapatıyor.
Açıkta da yine aynı yerde mi?
Açıkta. Yok, bir yere gelmişler.
Bizi kapatıyorlar.
Buraya gelmiş ya.
Kime?
Şu bir de cezaevi var ya.
He, girişte.
Oraya gelmişler açığa.
Yakına.
Hı.
Hmm.
Ayağım ovuştu ya. Vallahi ayaklarım benim pek ağrıyor ya.
Yengen İstanbul'da.
Mehmet'i.
Elmas'ın yanında yenge.
Hı.
Ne zaman gitti?
Babiş ne? Şu kanepeye çıkayım ya vallahi ayağım ovuştu.
Ee, bir hafta oldu herhalde yengen gideli.
Nere?
İstanbul'a. Serpil yengen gideli.
He he. Hı, oldu oldu.
Bir hafta mı oldu?
He.
Gezmeye mi gitti oraya?
Herhalde gezmeye gitti.
Ben de şöyle oturayım da kapanışımızı yapalım.
Kutu kutu kırıyorum vallahi Bektaş abi.
Şu meyve suyunu içtin, buraya niye koydun evladım kutusunu?
Ne kadar olmuş?
Sobaya atamam mı? Bitti.
Çok zor, çok değil mi Bektaş iyi?
Yeter gari.
Buraya
Bektaş şu kulleti çek de ıcık şu yanına git bakayım da ben de senin yanına oturayım da. Ayağım ağrıdı, kapanışımızı yapalım gayrı.
ya koyup tamam.
Tabakları üst üstüne koyalım.
Hah gidecek oğlum. Sehpayı bu yanına alacak. Hah. Böyle paşamın yanına bir oturuyor.
Bunu şöyle bak.
Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın.
Video alacağım.
Rabbime emanet olun. Beğenilerimizi unutmayalım, yorumlarımızı unutmayalım canlar. Bir de videomu izlerken reklamlarımızı atlamadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz, seviliyorsunuz. Beni yurt içi, yurt dışı nerelerden izliyorsanız
Bu alüminyum nerede?
Hı?
Bu alüminyum çaydanlık değil.
çok çok selamlarımı gönderiyorum, saygılarımı sunuyorum.
He, şuna kat.
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin
Alüminyum çaydanlık değil mi bu?
He.
gözlerinden öpüyorum.
Sen.
Yeter.
Allah'a emanet olun.
Anne kapanır, sen de şehit.
Sen de şey değil mi?
<laughs>
<laughs> Hayırlı akşamlar.
Bay bay can dostlarım, bay bay.
Bay bay. <laughs> Çok çok iyi bakın kendinize.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Valla
Çok çok selamlar hepinize.
Hüseyin şehit mi mu?
diyeceğim dur da
<laughs> Dur.
<laughs>
Asıl kapanışı sen yapacak.
Al anne şunu.
Koy şuraya oğlum. Yap.
Evet sen.
Arkadaşlar haydi Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın de.
Kendinize iyi bakın. Dostça kalın, hoşça kalın.
<laughs>
Nuri ablamın hayatın şeyde kalın.
Nuri ablamın kanalında kalın.
Kanalında kalın arkadaşlar.
<laughs> Nuri ablamın hayatında kalın diye.
Kendinize iyi bakın. Bol bol destek bacıma.
Koy hayatım.
<laughs>
Bol bol destek arkadaşlar, bol bol.
Haydi bay bay canlar.
Haydi kendinize iyi bakın. Haydi bay bay.